Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi, Mukaşefetul Kulub adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserin otuz dokuz nolu bölüm başlığı, bab başlığı olan Ameller, Mizan ve Cehennem Azabı başlıklı bölümde şöyle devam ediyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Enes İbni Malik radıyallahu anh der ki, kıyamet günü Ademoğlu Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna getirilerek terazinin iki kefesi arasında ayaküstü durdurulur. Başında da bir melek dikilir. Tartıda sevapların ağır, ağır bastığı takdirde başındaki melek herkesin duyabileceği yüksek bir sesle falan kimse sonunda bedbahtlık olmayan ebedi bir saadete kavuşur diye seslenir. Buna karşılık tartıda sevapları hafif gelirse, buna karşılık tartıda, mizanda sevapları hafif gelirse, hafif geldiği takdirde aynı melek bu defa falan kimse sonu saadet olmayan ebedi bir bedbahtlığa uğramıştır diye seslenir. Sonra kefesi hafif kalacak ve elleri de topuzlu, ellerinde topuzları ve ateşten elbiseleri olan zebaniler ileri çıkarak cehennem yolcusunu cehenneme götürmek üzere teslim alırlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün kıyamet günü hakkında, yevmül kıyame, kıyamet günü hakkında konuşurken buyurdu ki, kıyamet günü gelince Ulu Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'a, ya Adem, yeri, yerinden doğrul, yerinden doğrul da cehennem kafilesini cehenneme gönder buyurur. Hazreti Adem Aleyhisselam cehennem kafilesi ne kadardır diye sorar. Allah Teala Celle Celaluhu ona her bin kişiden dokuz yüz doksan dokuzu diye cevap verir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin son cümlesi sahabenin öylesine derin bir üzüntüye sürükler ki ağızlarından bıçak açmaz hale gelirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların e, üzerine çöken ve bu ağır kederi fark edince Buyurur ki siz iyi amel işlemeye devam edin. Siz iyi amel işlemeye devam edin ve sevinin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nefsini yedinde tutan Allah-u Teala Celle Celaluhu'ya yemin ederim ki sizinle birlikte iki halk kısmı var ki bunlar hangi ümmetin e, devrinde yaşasalar o ümmetin sayısını bütün insan ve şeytan ölüleri kadar yükseltir. Sahabe bu iki halk kesimi kimlerdir diye sorar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yecüc ve Mecüc'dür der. Bunun üzerine ashabı biraz ferahlanır, ferahlamışlar ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini şöyle devam eder. İyi amel işlemeye devam edin ve sevinin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yedinde, nefsi yedinde olan Allah'a Celle Celaluhu yemin ediyorum ki kıyamet günü siz insanlar içinde devenin e, karnındaki benek yahut atın bacağındaki yara izi kadar kalırsınız. Evet, böylece otuz dokuz nolu bölüm başlıkta ameller, mizan ve cehennem azabında başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.